Bağcılar'da bir çocuk annesinin kafasını kesip aşağı attı deniyor. Evden de dumanlar çıkıyor. Evi yakmış.
Tamam yeter. Bana at. Bana at.
Aldılar.
Tamam bir yeter yeter. Bana at şimdi onu. Şimdi bana at onu.
Girecek girmeye korkuyor.
Hadi hadi hadi. Bana çekme çekme polis gelsin. Burası Bağcılar.
Burada bekleme yapmayalım lütfen. Devam edelim arkaya doğru. Hadi arkadaşlar. Hadi.
Lütfen. Burayı boşaltıyoruz lütfen hadi. Arkadaşlar yardım edin lütfen. Arkadaşlar. Arkadaşlar hadi lütfen.
Nereden bileyim oğlum? Kamran abi. Çıkardılar mı?
Yani arkadaş ben zaten aynı sokaktayız, karşı sokaktayım. Bir ses duydum. Tam çıktığımızda yukarıdan annesinin başını kesip attığını gördük. Kötü bir görüntüydü. İşte sonra silah sesi geldi. Galiba bacağından vuruldu arkadaş. Vuran kişi. Duman çıktı. Evi yakmaya çalıştı. O anda işte özel harekatçılar geldi. Aldılar gittiler. Galiba psikolojisi bozukmuş. Ee, olduğu söyleniyor yani şahsen görmedim ama olduğu söyleniyor. Yani durum bu. Allah yardımcısı. Yani aldılar işte özel harekatçılar geldi. Ki hala da inceleme sürüyor. Kötü bir görüntüydü.
Evi yaktı. O an. Annesinin kafasını kesti, yaptı.